Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yine kazanım kavrama testlerinin serisine devam ediyoruz. Bu sefer sözcükte yapı. MEB gerçekten bu sefer zorlamış ama çok güzel örneklerle zorlamış. Zorlarken aslında biz de burada ne yapacağız? Öğreneceğiz arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Ben İbrahim Bellur. Namı diğer İbobil. Evet. Bu dizelerde numaralı sözcüklerin hangisi kök türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Eğer bize bir sözcüğün kökünü soruyorsa isim kökü mü yoksa fiil kökü mü ona bakacağız arkadaşlar. Bir sözcüğün kökünün isim kökü ya da fiil kökü olduğunu anlayabilmemiz için makmek mastar eki getiriyoruz değil mi? Ama bu çok geçerli bir tabir değil. Biz isim çekim eklerini bilirsek eğer o zaman sözcüğün kökünün isim mi fiil mi olduğunu da daha net bir şekilde anlayabiliriz. Çünkü bunun ortak kökü var, sesteş kökü var. Bunlar bizim için önemli. Şimdi sorumuza bakalım. Adını Funda Oteli koy, sevdamızın da adını. Şimdi burada çoğu kişi, çoğu öğrenci sevdanın köküne sevmek diyebilir. Ama sevmek fiiliyle sevda arasında herhangi bir bağlantı yoktur arkadaşlar. Çünkü sevda köktür ve isim köküdür. Neden mi? Çünkü Arapça kökenli bir kelimedir. Nasıl? Mesela sevda kelimesinin anlamı Arapçada kara şey, güzel kara tutku anlamındadır. Mesela hocam olur mu öyle şey? Sevmekten sevda olur. Değil arkadaşlar. Yabancı kökenli kelimelere dikkat edelim lütfen. Siz hiç sayfanın köküne saymaktan sayfa diyor musunuz? Demiyorsunuz. Ve aynı şekilde edebiyat mesela buna edep diyemiyoruz değil mi? Direkt ben edebiyat diyoruz. Arapça kökenli kelimeler otomatikman kelime olarak kök boyutundadır. O yüzden sevda kelimesi isimdir. Ayakları dibinde gün batımının baktığımızda batmak fiil köküdür arkadaşlar. Şimdiki örnekte cevabı bulacağız. Bakalım. Ve ağzında binlerce güneşin tadı. Şimdi siz buna tatmak diyebilirsiniz. Ama buradaki tatmak değil. Buradaki tat, yani isim kökü olan tat. Neden mi? Az önce ne dedim? Makmek mastar eki getirmek çok garanti değil dedim. Hocam tatmak oluyor, fiil kökü olmalı. Hayır arkadaşım. Bak şimdi buraya. Buraya baktığında dikkatinizi çekiyorsa burada bir isim tamlaması var. Güneşin tadı. İsim tamlamaları sadece isimlerden oluşur. İsim tamlamaları sadece isimlerden oluşur. Güneş ve tat. Buradaki ı eki iyelik ekidir. İyelik eki sadece ismin üzerine gelen bir ektir gençler.
O zaman otomatikman cevabımıza ben hemen Bursa diyebilirim. Ama amacımız burada bir soruyu çözmek değil. Amacımız burada konuyu da öğrenmekse diğer iki kelimeye de bakalım. Dilinin ucu, zaten burada da bir isim tamlaması var. O zaman bu da yine isim kökü olacak. Yalnızcanın kökü arkadaşlar yalındır. Bakın yalın bir isim köküdür. Bunu bize ÖSYM başka nasıl sorabilir? Mesela aşağıdakilerin hangisinde türetilirken ünlü kaybına uğramış bir kelime vardır deseydi yine ben 5 derdim bu sefer arkadaşlar. Çünkü yalından yalın olacaktı. Yalın zaten isim köküdür diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza gençler. İkinci sorumuzda ne diyor? Türkçe'de anlamları değişmeden hem isim hem fiil olarak kullanılabilen kökler vardır. Ki bunlara ortak kök, yani ikili kök denir. Şimdi bakın arkadaşlar, ortak kökte aralarında buraya dikkat edin, anlam ilgisi olması lazım. Aralarında anlam ilgisi olacak. Mesela boya, kuru, eski, gül ve güven kelimelerini ele alalım. Şimdi boyayı ne yaparım? Boyarım değil mi? Boya isim olan boya var. Satın aldığımız bir de boyamak var. Ama ne yapıyorum? Boyayı boyuyorum. İşte burada aralarında anlam ilgisi olduğu için buna ortak kök diyorum. Kuru ve kurumak. Kuru ne olur? Kurur arkadaşlar. O zaman ortak kök. Eski ne olur? Eskir. Ortak kök. Güven ve güvenmek arasında anlam bağı vardır arkadaşlar. Bu da ortak kök. Gül kelimesi bir bildiğimiz çiçek olan gül, bir de gülmek var. <laughs> Aralarında baktığımızda arkadaşlar herhangi bir anlam ilgisi yok. Ama dikkat edin, boyayı boyuyorum. Buradan bile bunu anlayabiliyoruz. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Gelelim üçüncü sorumuza gençler. Üçüncü sorumuza bir göz atalım. Hadi bakalım. Güzel bir sorudur bence. Bu tarz sorulara dikkat edelim gençler. Genelde bu tarz sorular ya 4'tür ya da 5'tir. Eğer ikilemde kaldıysanız, herhangi bir sıkıntı varsa, tam emin değilseniz emin olun cevap Edirne'dir. Bu da benden size bir taktik olsun. Peki bakalım. Şimdi kaç farklı anlamda kullanılabilir? Biliyorsunuz Türkçe'de benim bir notum var. İbo, baba not. Baba not arkadaşlar. Ne diyoruz? Diyoruz ki Türkçe'de ekler birbirine benzeyebilir.
Önemli olan ekin neyin üzerine geldiği ve işlevidir. Türkçe'de ekler birbirine benzeyebilir. Önemli olan ekin neyin üzerine geldiği ve işlevidir. Şimdi dikkat edin. Çocuklar okula uyum sürecini kolay atlattılar. Uymaktan uyum. Buradaki ım, im, um, üm eki arkadaşlar fiilden isim, yapım eki. Yani buradaki yapım eki görevinde kullanılmış. Öğretmeni sınıfta can kulağıyla dinleyenlerden biri de benim. Bakın arkadaşlar, bunu eminim 100 kişiden <laughs> belki de 95'i yapamayacak. Çünkü şöyle bu bir kalsın burada, sonradan geleceğim. Biz emin olduklarımıza bakalım. Benim okulum derken burada bir tamlama var. O zaman buradaki tamlayan görevinde. Sorunları çözmek için çalışanlarla her seferinde tek tek görüşürüm. Her seferinde tek tek görüşürüm. Buradaki ne oluyor arkadaşlar baktığımızda? Her zaman görüşmek anlamında. O zaman ben görüşürüm derken şahıs eki olarak kullanıldı. Annem derken benim annem, buradaki de iyelik eki olarak kullanıldı. Şimdi 4 farklı anlamda kullanıldığından eminiz ama buradaki benimi bir türlü anlamıyorsam bil ki cevap budur. Ama ben size bunu da anlatayım arkadaşlar. Benim kelimesi burada öğretmeni sınıfta can kulağıyla dinleyenlerden biri de benim derken yüklem mi? Yüklem. Yüklemse buradaki im eki arkadaşlar ek fiildir. Ek fiil. Buna dikkat edelim. Yüklem yapıyorsa ım, im, um, üm ek fiildir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Evet, isimler, isimlere, isimler zaten ek fiilde isimse, yüklem isimse ek fiildir. Fiilse ek fiil olması için iki kip eki alması gerekir. Gelelim dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü soru ne diyor? Bu dizelerde altı çizili sözcüklerin hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır? Bakalım. Ilımaktan ılık. Sadece yapım eki aldı. Bakalım. Yalnızlığım ruhumda, ruh, ruhum, ruhumda. Baktığımızda çekim eklerini aldı. Ufuklardan, ufuklardan baktığımda çekim eklerini aldı. Her sabah ürperir içimde, benim içimde çekim eki aldı. Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. İçimde yalnızlığım, benim yalnızlığım. Yalından yalnız, yalnızdan yalnızlık. İki tane yapım eki var. Yalnızlığım, benim yalnızlığım iyelik eki var. İyelik eki bir isim çekim ekidir. İki tane de yapım eki almış. O zaman cevabımız Edirne diyeceğiz arkadaşlar. Gelelim 5. sorumuza. Bence gayet iyi gidiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik sözcük vardır? Bakalım arkadaşlar. Birleşik sözcükler nelerdir? Sadece birleşik isimler olmaz. Birleşik fiiller de olabilir gençler. Bir bakalım. İnsanların bazıları ne yaparsa yapsın samimiliği başaramıyor. Bakın, başaramıyor. Bakın yazıyorum. Başaramıyor.
Başarmaktan başaramamak. Buradaki aslında başarabiliyor. Yani yeterliliğin olumsuzunu vermiş. Yeterliliğin olumsuzu arkadaşlar. O yüzden burada birleşik bir sözcük vardır. Tıpkı şu örnekte olduğu gibi yapamam, yapabilirim. Benim için önemli olan gençler buradaki A sesini görebilmem. Bakın 2021 TYT'de belki de bana yeterliliğin olumsuzunu soracak. Zaten ÖSYM bize bunun olumlusunu sormaz. Biraz bizi zorlar, eler arkadaşlar. Peki gelelim 6. sorumuza. 6. sorumuzda ne var? Bir göz atalım. Bu parçada numaralandırılmış sözcükler yapı bakımından ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? En sevdiğim sorulardan. Eğer bana bir sözcüğün yapısını soruyorsa neye bakmam lazım arkadaşlar? 3 kategoriye değerlendireceğim. Ne yapacağım? Diyeceğim ki basit mi? Türemiş mi? Yoksa birleşik mi? Buna bakacağım. Basit kök halinde bulunan çekim eki alabilir. Türemiş yapım eki alan. Birleşik ise iki kelime bir araya gelecek. Bakalım bunun kökü dünya. Dünyadan çekim eki aldı. Basit. Basit. Geçeceğim. Ben geçeceğim. Baktık arkadaşlar, çekim eki var. Bu da basit. Geliyorum. Davranış, davranmaktan davranış. İsim fiil ekini aldı. Fiilimsi ekleri birer yapım ekidir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Bakarak, yaparak, görünen, yaptığı, bunların hepsi türemiştir. Bunları unutmayalım arkadaşlar lütfen. Geliyoruz. Davranış, davranış ya da yapabileceğim. Bakın yapabileceğim, e-bilmek var burada. E-bilmek bu ne? Yeterlilik fiili. Yeterlilik yani kurallı birleşik fiil. O zaman bu birleşik. Bu ise türemiş dedik değil mi? Davranış. Peki çünkü bu yolun dönüşü yok. Dönmekten dönüş. Evet bu da türemiş arkadaşlar. Basit basit. Şu ikisi basit, türemiş, türemiş. 4 ise birleşik diyoruz. Evet gelelim 7. sorumuza. Bakalım 7. sorumuzda bizi ne bekliyor? Şimdi 7. soruya baktığımızda parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hemen bakalım. İsimden isim yapma eki almış birden çok sözcük vardır. İsimden isim yapım eki almış. Bakalım bir adama bir kitap sattığın zaman şimdi yalından yalnız. Bir tanesi var mı burada abicim? Var. Bakalım mürekkep tutkal tamamıyla yeni bir yaşam satmış olursun. Evet, dosttan dostluk. Evet abicim birden çok yapım eki almış sözcük vardır. Baktığımızda isimden isim yapım eki alan birden çok sözcük var. İki fiilin kaynaşması yoluyla oluşmuş bileşik isim. Yani diyor ki Ne gibi mesela? Çekyat gibi örneğin. Değil mi? Çekyat, çekmek ve yatmak kelimeleri bir araya gelecek, bir kavramı karşılayacak. Mesela baktığımda ben burada tutkal görüyorum. Bunlar genelde emir kipleriyle olur arkadaşlar. Tutmak ve kalmak. Evet abi, bu da var. Hem yapım eki hem çekim eki almış sözcükler vardır. Hem yapım eki hem çekim eki. Bakın bunlar genelde fiilimsilerde olur. Satmaktan sattığın, yapım eki, çekim eki. Hocam t, t bir fiilimsi. Nerede bir d, d, du, du, t, t, tu, tu görürsek orada sıfat fiil eki vardır diyeceğiz. An, en eki de nerede varsa orada da yine sıfat fiil eki vardır diyeceğiz. Anlamaktan anlam, anlamda bakın hem yapım eki hem çekim eki almış. Bu da var abicim. Fiilden fiil yapım eki almış sözcük vardır. Bakıyorum. Kal tamamıyla yeni bir yaşam satmış olursun. Güzel kitap gerçekten. Evet, bu kalsın. Hem iyelik hem hal eki almış sözcük vardır. Bakın arkadaşlar, onun içi. Bir tamlama mı? Evet, bir tamlama. Buradaki i iyelik eki mi? İyelik eki. Buradaki d bulunma durumu eki mi? Yani bir hal eki mi? Evet. Bu da var. Demek ki Denizli yokmuş arkadaşlar. Evet. Gelelim 8. sorumuza. 8. soruda bizi ne bekliyor? Bir göz atalım. Parçalı numaralı sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci sözcük birden fazla çekim eki almıştır diyor. Bakalım söylenebilir mi? Evet, toprak, topraklar, topraklarımız. Evet, iki tane çekim eki almış. Doğru. İkinci sözcük fiilden fiil yapım eki ile türetilmiştir. Getirmekten getirilmek, L fiilden fiil yapım eki ile türetilmiş. Doğru. Üçüncü sözcük fiil kökten türetilmiş bir sözcüktür. Bakalım arkadaşlar MEB bize nasıl bir oyun oynamış? Şimdi burada yükselen diyor. Aslında bunun kökü nedir arkadaşlar? Yüksek. Burada türetilirken ünsüz kaybına uğrayan bir kelime vardır. Yüksek. Yani bu fiil kökten türemiş değil, isim kökten türemiştir. Peki diğerlerine bakalım. Dördüncü sözcük farklı türde birden fazla yapım eki almıştır. Bakalım sömürmekten sömürge, fiilden isim, sömürgeden sömürgeci, isimden isim almış. Yani hem fiilden isim aldı hem de isimden isim yapım eki aldı. Farklı türde aldı. Doğru. Beşinci sözcük hem yapım eki hem çekim eki almıştır diyor. Akmaktan akın yapım eki, akınları, sömürgeci akınları iyelik eki olmuş. Yani hem yapım eki hem de çekim eki almıştır. Doğru arkadaşlar. Evet, gelelim 9. sorumuza. Bakalım 9. soruda ne var? Aşağıdaki birleşik kelimelerden hangisi bu kurala örnek olamaz? Şimdi arkadaşlar bu tamamen aslında biraz birleşik isimle alakalı bir konu. Şimdi birleşik isimler sözcüklerden bir anlamını yitirebilir. İkisi anlamını yitirebilir. Hiçbiri anlamını yitirmeyebilir. Eğer anlamsal olarak bakmayacağım da yapısal olarak bakacaksam, eğer iyelik eki varsa isim tamlaması yoluyla oluşmuştur. İyelik eki yoksa sıfat tamlaması yoluyla oluşmuştur. Fiil varsa içerisinde tür Kayması yoluyla oluşmuştur. Şimdi kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır diyor. Şimdi bu kuralı örneklendirir. Bakıyorum arkadaşlar. Katır tırnağı. Evet, anlamını yitirmiş. Bülbül yuvası, evet, bir tatlı anlamını yitirdi. Ayşe kadın bir fasulye, evet, ikisi de anlamını yitirdi. Ustabaşı, ustabaşı kalsın abicim. Hanımeli, evet arkadaşlar, bir çiçek, bu da anlamını yitirdi. O zaman cevabımız ustabaşı olacak. Neden mi? Bakın arkadaşlar, dikkat edin. Ustabaşı bir kere kelime kendisiyle bir anlamı var. Diyor ki ikinci sözcük, evet, ustaların başıdır bu adam. Başı, yani onlardan daha tecrübeli olan, daha kalifiye olan kişiden bahsediyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli olacak, yukarıyı örneklendirmediği için. 10. soruya bir göz atalım. Evet, 10. soruda bu cümlede numaralı sözcüklerden hangisi yalın halde değildir? Şimdi bana eğer yalın hal diyorsa aklınıza şöyle bir şey geliyor değil mi? Sanki eksiz hal gibi. Ya bir bakıyorum gördüğümüz ek almış, tablolara ek almış, okuduğuna ek almış, yardımcı ek almış, listelerdir ek almış. Hoca yalın hal bize dediler ki ek almamış hal. Hayır abicim. Yalın hal sözcüğün arkadaşlar hal eki almamış halidir. Yani I, E, D, den. İ hali belirtme, E hali yönelme, D hali bulunma, den hali ayrılma. Adana'yı su basmış. Adana'ya gidiyorum, yöneliyorum. Adana'da oturuyorum, bulunuyorum. Adana'dan ayrılıyorum. Kimse Adana'dan ayrılamaz arkadaşlar. Adana bağımlılık yapar. O zaman hangisi yalın halde değildir? Baktığımda arkadaşlar şöyle bir, evet, burada bir A yönelme hali eki görüyorum. O zaman diyorum ki Ceyhan yalın halde değildir. Yani yalın halde olmaması için hal eki, yani durum eki alması gerekiyor gençler. Gelelim 11. soruya. Son iki sorudayız. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur bu videomuz. Lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi bu parça numaralandırılmış cümlelerin hangisinde türemiş sözcük yoktur? Hadi bakalım. İstanbul'a ilk kez giden, bakın arkadaşlar size bir İbo pratik vereyim. An, en daima sıfat fiil ekidir. Ve fiilimsi ekleri arkadaşlar yapım ekidir.
Aynı şey dıg dıg du du tığ tığ tuk tuk içinde geçerli. Burada var. Osmanlı İstanbul'un özeti gibidir ama yarın bakın özden özet. Burada da var abi. Eskiyi günün modasının içinde barındırır, barındırır, barınmaktan barındırmak. Burada da var abi. Düğün hazırlığı, hazırdan hazırlık burada da var. O zaman evet, Edirne'de bulamadık gençler. Gelelim son sorumuza. Evet, son sorumuzda larlar ekinin kullanımıyla alakalı, anlamıyla alakalı bir soru var. Verilen örneklerde larlar çokluk eki sözcüğe aşağıdaki anlamlardan hangisini katmamıştır? Şimdi larlar eki birçok anlam katabilir. Bakıyorum, bak burada mesela zaman anlamı yok. Zaman anlamını verebiliriz. İşte 1920'lerden kalma derken zaman anlamı katmış olabilir. Şöyle bir bakalım hepsine. Yazınımız dice Yahya Kemaller, Ahmet Haşimler, Mustafa Kemaller. Burada arkadaşlar baktığımızda benzetme anlamıyla kullanılmış. Dağlar kadar derdim var derken abartmış, daha neler. Bayramda amcamlara gitsek aile anlamında kullanılmış. Mustafa Beyler henüz daireye gelmediler arkadaşlar, saygı anlamında kullanılmış. Yaklaşıklık yok. Yaklaşıklığı şöyle verebilirim. O kadın 35 yaşlarındaydı. 35 yaşlarında, hani yaklaşık olarak 35 yaşlarındaydı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, umarım videomuz yararlı olmuştur. Tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar.